çıktık bir yolculuğa Buluştuk bu adada bap, bap. Mavisiyle, yeşiliyle Herkes bir arada bap, bap. Bir adada, bir arada Günler geçerken Planımız bu olmasa da Birleştik burada bap, de Eve dönmek kaldık bu adada bap, bap. Umut olduk Buluşunca bir arada bu adada bu adada bir arada zaman akarken Planımız bu olmasa da Mutluyuz birlikte bu adada Yeni bir harita Ne olduğunu anlamadım Kapmaz, kaşınıp duruyorum. Aa. Üstelik her yerim kabardı. Ne yapsak ki acaba? Hmm. Enteresan. ciddi bir şey gibi duruyor. Korkutma beni Kapar. Korkulacak bir şey yok Afili. Sadece vücudunda sayamayacağım kadar çok kızarıklık var. Üstelik kaşınıp duruyorsun. Böyle bir şey görmemiştim. Hmm. Sen ona hmm. bakma Afili. Abartmayı abartmaya bayılır, bilirsin. Abartmak mı? Ben ki sadeliğin kitabını yazmışım. Hı -hı. Abartmakla hiç işim olmaz. Gerçekten Hı -hı. o kadar kötü mü? Ne yapacağız şimdi? Hı -hı. Hı -hı. Koş Cesur, koş. Hastayı sedyeye yatıralım. Ay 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 aman çok kötüyüm galiba. Ay ne yapsam? Nerelere Aa. gitsem? Ay. Hiçbir yere gidemezsin Afili. Seni şimdi Sediye ile Timsat'a götüreceğiz. Aa. Gerçekten de sadeliğin kitabını Aa. yazmışsın abicim. Çok ağır. <laughs> Nazik Hanım. Acaba yeni kitabımda sizin eşsiz hayat hikayenizi yazsam? Yeni kitabım derken Demur, senin eski kitabın da mı var? Var tabii Nazik Hanım. Adı da Bir Lemurun Anaları. Kitap nerede ee, peki? Şimdilik hepsi burada. Hı. Hmm. Hmm. Adada bir hareketlilik var, gördünüz mü? Görmedim. <laughs> ne oldu ki? Cesurla kapma zafiliyse diye yatırmış koşturuyorlardı. Bunlar da geldiklerinden bu yana adada olay eksik olmadı. Hı? gidip bir bakalım. Açılın, açılın, açılın. Acil hasta geliyor. <laughs> ne oldu? Neyi var? Yanımıza bir geldi. Her yeri kabarmıştı. Kaşım, kaşım, kaşınıyor. Hemen cesurla sedye attığımız gibi buraya getirdik. <laughs> Bahsettiğin kabarıklıklar nerede kapar? Ben hiçbir şeyi göremiyorum. Ben de gördüm. Nereye gittiler ki? Hı -hı. Aa! Hı -hı. Ama böyle de olmaz ki canım. Onca yolu boşuna mı geldik? Hı -hı. İyi misin Afili? Neyin var? Hı -hı. Hı -hı. Aa, aa, aa. Bir dakika, bir dakika. Artık kaşınmıyorum. Aa, Kızarıklıklar da geçmiş. Oo, oh, sen harika bir doktorsun Timsat. Nasıl bu kadar hızlı iyileştirdin? Ben bir şey yapmadım ki genç hanım. Buraya geldiğinde hiçbir Hı. şeyin yoktu. Ama nasıl olur? Hmm. O zaman önce sana ne olduğunu anlamamız lazım. Bugün neler yaptığını bize anlatır mısın Afili? Her zamanki gibi sıradan şeyler. Sadece kulübenin arkasındaki otları temizlerken bir kaşıntı başladı. Sonra da vücudumda kabarmalar oluştu. Hmm. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Timsat? Evet genç adam. Gidip kulübenin arkasındaki otlara baksak iyi olur. Sence adadaki yenilebilir otları nasıl bulabiliriz? Biliyorsun ki bu aralar yeni lezzetler arayışındayım. Fakat otların hepsini tanımıyorum Kapmaz. Çok kolay. Ben sana yardım ederim. Gerçekten mi? Çok mutlu olurum. Tabii ki Torta. Otların fotoğrafını çekip tablette görsel aramalardan ne işe yaradıklarını bulabiliriz. Harikasın Kapmaz. Hatta fotoğrafını arattığımız otlarla ilgili yemek tariflerine bile ulaşabiliriz. <laughs> o zaman hemen başlayalım. İşte her şey tam da burada başladı. Afili'yi Sedi'yle taşıdıklarını duydum. Ama görüyorum ki gayet iyi. Oo Nazik Hanım ben müdahale etmeden önce görseydiniz. Neyse ne bir açıklama bekliyorum. Malum adada olan her şey beni ilgilendiriyor. Evet adada olan her şey Nazik Hanım'a bildirilmelidir. Afili yabani otları temizlerken birden kaşınmaya ve kabarmaya başlamış. Nedenini bulmaya çalışıyorduk Nazik Hanım. Çekilin bakalım. Hangi yabani otlarmış bir de ben bakayım. Açılın, açılın. Hmm. Hmm. Aa, tabii hmm. ki kaşınır. Buradaki otların arasında ısırgan otu da var. Aha. Hiç fark etmediniz mi? Isırgan otu mu? Aa. <laughs> Hmm. Hmm. Bunca yıllık fil ömrümde ne gördüm, ne duydum. O da ne ki? Aslında çok faydalı bir bitkidir. Ama elinizde eldiven olmadan temas ederseniz... ...kaşınır ve kabarırsınız. O yüzden dikkatli olmak gerekir. Bir süre sonra kendiliğinden kaşıntı da kabarma da geçer. Yani hiç abartılacak bir durum yok. Tabii ya. Hı hı. Bu benim aklıma nasıl gelmez ki? Ada yerlisi olmak başka bir şey. O yüzden benden habersiz orayı burayı çok kurcalamazsanız iyi edersiniz. Acaba adada bilmediğimiz başka ne tür bitkiler var? Hatta zehirli otlar. Cesur haklı. Her şey olabilir. O yüzden bu konuda ne yapabileceğimizi bir düşünelim. Umarım iyidir. Umarım. Ha? Merhaba Timsah. Ben de sana gelmeyi düşünüyordum. Afili nasıl oldu? İyi iyi merak etme. Isırgan otuna temas etmiş. Şimdi adada hangi otlar var bilmemiz lazım ki bu gibi kazalar yaşanmasın. Bugün herkes bitkilerin peşinde. Yoksa başka birine de mi bir şey oldu? Ben de yemeklerim için yenilebilir otlar arıyordum. Hatta kapmaz bu konuda bana yardım edecek. Tabletten otları araştırıp bana bilgi verecek. Hmm. Sen çok yaşa Turda. Sayende harika bir fikir buldum. Hı? Benim sayemde mi? Kapmaz, sen tabletinde istediğimiz gibi bir harita çıkarabilir misin? Evet ama neyin haritasını çıkaracağız? Adanın bitki örtüsü haritasını çıkaracağız. Bitki örtüsü derken? Bitki türlerinin bir araya gelerek oluşturdukları bütüne bitki örtüsü denir turda. Her yerin bitki örtüsü farklı olabilir. Biz de kendi adamımızın bitki örtüsünü çıkaracağız. Harika bir fikir bu. Ne zaman başlıyoruz? Nasıl yapsak ki? Olur mu dersin? Olur olur hiç merak etmeyin. Ben gidip diğerlerine haber vereyim. Lemur, bu sonradan Aa. adalılar hareketlendi. Oturmuyorlar ki. Hepsi yerde bir şey arar gibi yürüyor. Ara Aa. ara heyecanla kapmaza çağırıyorlar. Kapmaz da elindeki Aa. o aletle bir şeyler yazıp duruyor. İsterseniz gidip bakayım Nazik Hanım. Çok iyi olur Lemur. <laughs> Adanın bitki haritasını çıkarıyorlarmış Nazik Hanım. Benden habersiz iş yapmak ne demekmiş şimdi anlayacaklar. Ne yapacaksınız Nazik Hanım? Birazdan görürsün. Şimdi bitki fotoğrafının üzerine tıkladığımız zaman bitki türü hakkında bütün bilgiler karşımıza çıkıyor. Eğer şu kırmızı noktaya tıklarsak da adanın neresinde olduğunu gösteriyor. Bu sayede hem bitkilerin özelliklerini hem de ihtiyacımız olduğunda konumlarını rahatlıkla bulabiliriz. Ay yemeklerim için lazım olan ne varsa kolayca bulabileceğim. Hı -hı. Uf! Bu muzlar çok lezzetli. Adanın muz haritasını da mı çıkarsak? <gülüyor> <gülüyor> koş kaptan koş. Oh, uh, Sanırım uh, bir havuç buldum. Uh, hmm, Üzgünüm Cesur uh, uh, Bu bir havuç değil. Ama ne no oldu hakkında bir bilgi de bulamıyorum. Yoksa yeni bir bitki türümü keşfettik. Bilirsiniz ki ben yaptığı keşiflerle ün salmış bir kaşif olarak bu bitkiyi dünyanın her yerine tanıtabilirim. Sen kaşif misin? Sonuçta bu adayı da ben keşfetmedim mi? Ettim. O zaman ben neyim? Kaşif. İstersen o konuyu hiç açmayalım <laughs> abi. Tadına bakalım. Belki farklı bir havuçtu. <laughs> Öyle olmaz arkadaşlar. <laughs> Önce yararlı mı zararlı mı onu öğrenelim. Hı? Adayı o keşfetmişmiş. Laflara bak laflara. Şurada gizleniyor olmasam verirdim cevabını ama. Dur bakalım. Boşuna dememişler sakla lafını gelir zamanı diye. Ee, sakla zamanı gelir zamanı olacaktı Nazik Hanım. Neyse ne. Şimdi ne yapacağız Nazik Hanım? Maharetli ellerim sayesinde yapay bitki olduğunu anlamadılar. Hadi başka yerlere de Hı. koyalım. Adadan gidene kadar uğraşsalar da haritayı tamamlayamazlar. Burada çok fazla bilinmeyen bitki türü var. Şimdi ne yapmalıyız Ballı? Belki içlerinde tıp dünyası için çok önemli olanlar da vardır. O zaman tarihe geçebiliriz. Eski doktor, yeni aktör olan Timsat, ıssız bir adada tıp dünyasının yönünü değiştirecek bitkiler buldu. yani arkadaşlarıyla. Buldular. Bu bitkiler hakkında hemen bilgi sahibi olmamız lazım. Adımızı şu dağlara altın harflerle kazıtabiliriz. O zaman da gelsin turistler, gitsin turistler. Turist gelince ne olacak? Ne olacak abi? Tabii Hı. ki adanın tek ve efsane tur rehberi olan Hı. beni bulacaklar. Hı. O zaman bu bitkiler bize bir servet kazandırabilir. Bir şey mi dedin balı? Ah, balı. Ah. Bu anı sanki daha önce de yaşamış gibi. Yoksa ya. bir şey mi hatırladın genç? Hmm. Yok, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece garip bir his. Neyse, bize yardım edecek kişiyi biliyorum. Kimiş o? Elbette Nazik Hanım. Adayı ondan daha iyi bilen yok. Demek adanın bitki örtüsü haritasını çıkartıyordunuz. Evet, ama fazla bilinmeyen bitki türü var. Bu konuda sizin engin bilginizden faydalanmak istedik. Peki ben size bu odada benden habersiz bir şey yapılmayacak demedim Bütün mi? bir niyetimiz yoktu Nazik Hanım. Hem bizden sonra da sizin de işinize yarar diye düşündük. Hmm. Hmm. Daha gerçek bitkiyle yapay bitkiyi ayıramıyorsunuz. Hmm. Haritayı nasıl çıkaracaksınız? Ha? Ha? Nasıl yani? Nazik Hanım adada olan her şeyden haberdar. O bitkilerin hepsi yapay mıydı? Bu inanılmaz. O da benim marifetim. Sizi tebrik ediyorum. Ben gerçek olduklarına inanmıştım. O zaman haritalama işine geri dönebilir miyiz? Onu biraz düşünmem lazım. Nazik Hanım Yaptıklarınız bence birer sanat eseri. Acaba diyorum, bu yaptığınız bitkilerle size adada bir sergi mi açsak? Yani aslında hep bir sergi açmak istemişimdir, ama zamanla bir hayal olarak kaldı. O zaman haritalama biter bitmez sergi hazırlıklarına başlayalım. Bu çok heyecanlı bir haber. Ben vakit kaybetmeden ormandaki eserlerinizi toplayayım. <laughs> Aa, nasıl benden daha önce gittiler? Ha? Olacak şey değil. Bu hayalinde gerçekleştireceğini Hı. biliyordum. Hı -hı. <gülüyor> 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 <gülüyor>